Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere Google Formlarda nasıl onam onayı alınır onu anlatacağım. Öncelikle Google'ı açıyoruz ve formlara gidiyoruz. Bunu yapmamızdaki en büyük sebep bu pandemi döneminde bütün çalışmalarımızı online yaptığımız için ve katılımcılardan da BGOF yani onam formu istediğimiz için genelde online olarak bunu almamız gerekiyor. Almamız daha doğrusu uygun olur. Daha önce oluşturduğumuz bir form vardı. Ben size hemen bunu açıyorum. Evet. Daha önce böyle kısa bir anket yapmıştık. Ve bunun değerlendirmesini yapmıştık. Nasıl dolduruyoruz diye. Şimdi burada böyle kısaca bir anket hakkında açıklama kısmı yazabiliriz. Asıl amacımız şu bizim. Biz verilerimizi toplamadan önce onay alacaksak onay verenler, yani çalışmaya katılmak için katılıyorum diyenler çalışmaya devam edecek. Ancak çalışmaya katılmak istemeyenler, hayır diyenler çalışmayı sonlandırmış bir şekilde bitirmiş olacak. Bunun için nasıl yapabiliriz? Burada yapmamız gereken şey bölüm eklememiz. Şöyle bölüm ekle diyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi aslında burası çalışmanın birinci bölümü oldu. Ve sonra ikinci bölüm oldu. Bu ikinci bölüm aslında anket bölümü. Buraya aslında biz şöyle yazalım. Demografik yazamadım. Demografik bilgiler diyelim kısaca. Evet. Ve asıl önemli olan kısım bu kısma geldiğimizde birinci bölüme soru eklememiz olacak. Yani bu soru eklememizde çalışmaya katılıp katılma konusunu onay istememiz. Evet. Yazalım. Çalışmaya katılım durumunuzu onaylayarak devam ediniz. Yani ben bunu şu an burada salladım. Buraya birçok bilgi yazılabilir. Yani çalışmaya katılım durumunuzu aşağıdaki seçenekleri işaretleyerek devam ediniz diyebilir. Farklı şeyler söylenebilir. Hiç sorun değil. Birinci seçenek şuraya evet, çalışmaya katılmayı onaylıyorum. İkinci seçenekte hayır, çalışmaya katılmayı onaylamıyorum şeklinde olsun. Evet, bu da zorunlu.
Evet, yanıta göre bölüme git diyoruz. Ve burada yapmamız gereken evet, çalışmaya katılmayı onaylıyorum dediğimizde birinci bölüme, yani ikinci bölüme devam et diyoruz. Hayır, çalışmaya katılmayı onaylamıyorum dediğimizde ise formu gönder diyoruz. Ve evet, ön izleme yapalım. Ön izleme yaptığımızda karşımıza bu görsel çıkıyor. Anketin açıklaması, ardından da çalışmaya katılım durumunu sorgulayan soru. Mesela sonraki dediğimizde onaylamayacak, zorunlu bir soru olduğu için hayır, çalışmaya katılmayı onaylamıyorum dediğimizde ve ardından sonraki dediğimizde evet, çalışmayı tamamlamak için gönderi tıklayın diyor. Gönder diyoruz ve bitti. Yani direkt soruları görmeden sonlandırmış oldu. Diğer türlü yapacak olursak hemen ön izleme yapalım. Evet, çalışmaya katılmayı onaylıyorum. Sonraki dediğimizde evet, demografik bilgilere artık buradan devam ediyor. Bunları doldurduğumuzda şu an hemen hızlıca böyle bir yazalım. Deney 5 miligram. Böyle bir şey A diyeyim. Son testte B diyeyim. Sonra gönder diyelim. Evet, bu şekilde devam edersek de böyle sonlandırabiliriz. Evet, bu şekilde anketimizin nasıl onay aldığını görmüş olduk. Herkese iyi çalışmalar dilerim.